Selamlar. MF Kazanım'da güzel bir soru gördüm. Bunu paylaşayım dedim. Videoyu durdurup önce kendiniz çözmeyi deneyebilirsiniz. Sonra çözümü izlersiniz. Bana böyle bir düzenek vermiş. Çekiç, cetvel, şurada bir ip var ve masanın bu kenarında bakın bu sistem dengedeymiş. Dengede kalması sağlanmıştır diyor. Yani şu iple buraya bağlamışız. Şurada bir yapıştırma falan yok. Bildiğimiz cetvel, bildiğimiz bir çekiç. Şimdi arkadaşlar bu sistem dengede olduğuna göre cetvel, çekiç ve ipi, yani şunu olduğu gibi bir sistem olarak ele alırsam burada ne olmak zorunda? Denge olması için net kuvvet sıfır olacak her doğrultuda. Yani toplam kuvvet sıfır olacak. Toplam tork da tüm noktalara göre sıfır olacak. Bu sistem için, yani cetvel artı çekiçe birlikte bakıp iç kuvvetleri, örneğin ipin cetvele, ipin çekice uyguladığı kuvvetleri hiç göz ardı edip cetvelle çekiç arasında şurada bir kuvvet olabilir. Bunu göz ardı edip, yani bunlara bakmama gerek yok. Çünkü cetvel ve çekice birlikte sistem olarak bakarsam o cetvel çekiç sistemine etki eden net kuvvetle net tork da sıfır olacak. Artı cetvele tek başına bakarsanız o zaman ne olur? Bakın şu ipin cetvele uyguladığı kuvvet cetvel üzerinde bir dış kuvvet olur. Çekicin cetvele uygulayacağı şuradan kuvvet bir dış kuvvet olur, değil mi? Bu kuvvetleri de göz önüne alarak cetvele etki eden net kuvvet ve net tork ne olacak? Sıfır olacak. Çekice etki eden, yani cetvelin çekice, ipin çekice uyguladığı kuvvet vesaire, bunları da düşünüp çekice etki eden net kuvvet ve net tork sıfır olacak. Şimdi o zaman birincisi ben buna sistem olarak bakıyorum. Sistem olarak baktığım zaman bakın şimdi şu nokta üzerinde dengede kaldığına göre demek ki bakın buraya göre tork sıfır olması lazım, değil mi? Peki şimdi bu sisteme etki eden dış kuvvet nedir? Masanın uyguladığı şuradan kuvvet, değil mi? Şuradan masa kuvvet uyguluyor. Peki çekicin cetvele uyguladığı kuvvete falan, şu ipe falan bakmama gerek var mı? Hayır, yok. Çünkü cetvel ve çekiç sistemini bir arada bakıyorum. Bunların dışında bir de ne var? Bu sistemin ağırlığı var. Peki o zaman ben şimdi şuraya A noktası diyeyim. A noktasına göre tork aldığım zaman ne olması lazım? Sıfır olması lazım, değil mi net torkun? Peki zaten A noktasından şu masanın bu sisteme uyguladığı kuvvet ne olacak? Zaten sıfırlayacak. Torku sıfır olacak. Çünkü mesafe sıfır zaten. O zaman bu sistemin ağırlığının A noktasına göre torku da ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Ha, demek ki bakın bu sistemin ağırlık merkezi mesela burada olamaz. Değil mi? Şöyle bir ağırlık, çünkü bu noktaya göre bir tork yaratır, değil mi? Şuradan bir kuvvet olsa mg diyelim. M dediğim sistemin toplam kütlesi. Şuraya da x olsa mg çarpı x'lik bir tork yaratır ve denge sağlanamaz. O zaman ne olmak zorunda? Bu K çizgisi üzerinde olmak zorunda. Burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Yeter ki torku sıfır olsun A noktasına göre. Örneğin şuradaysa buradan şöyle etki eden bir ağırlık A noktasına göre bir tork yaratmayacaktır ve tork dengesi ne olacaktır? Sağlanacaktır. Şimdi o zaman sistemin kütle merkezi şu çizgi üzerinde örneğin burada olduğuna göre cetvelin kütle merkezi nerede mesela? Cetvelin kütle merkezi bildiğimiz cetvel işte, değil mi? Ortasındadır yani. Şurada falan. Sistemin kütle merkezinin şu hizada olması için çekicin kütle merkezi ne olmak zorunda? Mecburen bunun solunda bir noktada olmak zorunda. Örneğin şurada olabilir falan. Tamam. Yani birinci öncül o zaman ne oldu?
Doğru oldu. Cetvel ve çekicinin ortak kütle merkezi K ve L doğruları arasında bir noktadadır. Biraz önce konuştuk zaten. K ile gösterilen kesikli çizgi üzerinde olmak zorunda değil mi? KL arasında olursa, örneğin şurada olursa ikinci öncülde dediği gibi buradan sisteme etki eden bir ağırlık A noktasına göre ne yapar? Bir tork yaratır. Çünkü bakın bir mesafe var burada değil mi? Bir tork yaratır ve bu sistem şöyle dönmeye başlar. Dolayısıyla bu doğru değil. Yani denge mümkün olmazdı böyle bir şey olsa. İpin üzerindeki gerilme kuvveti çekicinin ağırlığından büyüktür. Bu öncülü beğendim. Yani belki bunu atma nedenim de üçüncü öncül olabilir. Bunun için arkadaşlar ipin uyguladığı kuvveti inceleyeceksem ipi bir dış kuvvet olarak düşünebileceğim bir şeye bakmam lazım. Mesela sisteme bakamam çünkü sistemin içinde ip zaten. Dolayısıyla çekice bakabilirim mesela değil mi? Tamam, şimdi çekice bakalım. Çekice etki eden net kuvvet ve net tork ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda değil mi? O zaman şimdi düşünelim. Çekicinin bir kere ne dedik? İşte şöyle K'nın sol tarafında bir yerlerde bir ağırlığı var dedik. Şimdi bu bahsettiğim MG çekicinin ağırlığı. MG şöyle bir kuvvet var. Bunun dışında ipin uyguladığı şöyle bir kuvvet var. Peki bitiyor mu arkadaşlar? Yani mesela cetvel çekici bir kuvvet uygular mı? Hadi uygulamadığını varsayalım. Bakalım çekiç dengede kalabiliyor mu? Mesela şu ipin olduğu noktaya göre düşünürseniz, şuraya göre tork düşünürseniz torkun sıfır olması lazım. Buraya B noktası diyelim. Şimdi bu T'nin zaten torku kalmadı, sıfır oldu. Ama MG ne yapıyor? Sayfadan dışarıya doğru bir tork yaratıyor değil mi? Bunu böyle döndürecek bir etkiye sahip. Bunu sıfırlaması için de cetvelin çekice ne yapması lazım? Şöyle aşağı doğru olacak bir kuvvet uygulaması lazım. Yani bir tork yaratacak bir kuvvet var mutlaka değil mi? Buna F diyelim mesela. Demek ki böyle bir kuvvet var. O zaman aynı zamanda çekiç kuvvet dengesinde olduğuna göre düşeydeki bütün kuvvetlerin toplamı sıfır olacak. Yataydaki bütün kuvvetlerin toplamı sıfır olacak değil mi? Şimdi yukarıya doğru bir T var. Aşağı doğru olan kuvvetler F ve MG diyebilirim. F artı MG. Dolayısıyla ne oldu? Demek ki çekici işte şu çeken ipteki gerilme çekicinin ağırlığından daha büyük. Bu da yine doğru. Yani cevabımız D seçeneği olacak.